Singapur'daki DJ kaldı aklımda ya. Oytun'a bir yürüdü bir yürüdü ama azıcık şeyli çıktı, o yüzden sıkıntı yaşadık ondan sonra Oytun'da.
Ya Singapur'da o Marina Bay'da o en güzel yerinde çok güzel bir etkinlik yapıldı falan. DJ yıkılıyor ama. Kız bir DJ geldi böyle. Hepimiz çok beğendik falan böyle. Altuğ falan filan. Saat ilerledi. Kız şey yaptı. Konuşalım konuşalım diyor bana. Gel mel dedi. Konuşalım konuşalım dedi. Gittim. Ses de var. Tam böyle şey yapıyorum. <laughs> Kulağımı iyice eğdim. Ne diyor diye. Dedim ne diyorsun? Ya dedi çok tatlısın falan. Dedim, sen de çok tatlısın ama dedi baştan peşin peşin söyleyeyim dedi. <laughs> Problem olur mu diyor. Dedim olur tabii. <laughs> Problem olur mu diyor bir de. Dedim olur tabii ya. <laughs> O da problem olmayacaksa ne problem olacak? Ama bütün gece bizim kıza böyle şey olmamız, anlamamamız ve hakikaten kızı çok beğeniyor olmamız. Bu arada kız da güzel DJ'di yani. Güzel çaldı. Hani şeyi falan da güzeldi. Performansı iyiydi yani.
Tabii canım. Yani zaten orada en güzel mekan oranın. Orada dandik birini çıkarmazlar da.
Tabii tabii. Hakikaten iyi bir DJ'di yani. Onu kimse ayırt edemez yani. Arkadaşlar merhaba. Bir Dakka Şimdi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine tartışma yaratacak bir konu başlığıyla karşınızdayız. Feministler erkek düşmanı mıdır? Bugün bunu konuşacağız ama bugün farklı bir konseptte yayını yapacağız. Artık bundan sonra evet ses kayıtları devam edecek ama ses kayıtları haricinde bizim enteresan bulduğumuz, ilginç bulduğumuz haberleri direkt buraya taşıyacağız. Haberleri okuyacağız.
Hı hı.
İlk haberi okuyalım mı?
Bakalım neymiş bu ne, nasıl bir konuyla geldim buraya?
Kısa bir haber okuyacağım. Bana çok enteresan geldi. Haber şu şekilde. Amerika'da yapılan bir feminist etkinlikte erkeksiz dünyanın mümkün olabileceğini savunan grup, kadınların modern tıbbın geldiği durum itibariyle üremek için erkeklere ihtiyaç duymadığını belirterek erkeklerin bu gezegen için sürdürülebilirlikten uzak olduklarını söyledi. Etkinlik <laughs> esnasında kendini kaybeden bir kadın erkek resimlerini yırtarak etrafa fırlattı. Kendisini kaybetmiş <laughs> etkinlikte. Şimdi ilk önce tabii bir feminizm nedir? Bir tarifini yapalım. Yani Google ne diyor feminizmle alakalı? Google şunu söylüyor. Diyor ki feminizm temelde cinsiyet ayrımcılığına karşı tavır alan, kamu ve özel bütün alanlarda kadınların maruz kaldığı baskıların ve netimlerin ortadan kaldırılmasının gerekliliğini savunan ve ataerkil yapılanmaların önüne geçerek kadınların meşru haklarına ulaşmada mücadele eden bir yaklaşımdır. Şimdi en başta ben şunu söylemek istiyorum. Eğer feminizmin kavramını bu şekilde alacaksak, yani kadınların haklarına kavuşmaları, kadın erkek eşitliği, hem sosyal alanda hem farklı alanlarda kadınların ayrımcılığa, negatif ayrımcılığa uğramaması olarak feminizmi eğer alacaksak, yani sözlük tarifi bu. Ben sana çok açık ve net söyleyeyim. Yani Türkiye'de benden daha büyük feminist yok. En büyük feminist benim. Ama geldiğimiz durum itibariyle bütün feministleri de tabii burada zan altında bırakmayalım ama feministlerin bir kısmı işte bak ne diyor? Etkinlikte erkek resimleri <laughs> parçaladı diyor. Erkeklerin olmasına gerek yok diyor. Kadınlar tek başına üreyebilir diyor. Biz Bu feministlerin sapkın güruhunu bugün konuşacağız.
Evet, Oytun inatla geldi.
Sapık olanlarını konuşacağız yani.
Ya dedi, tutturdu, bu feministler beni rahat bırakmıyor. Her yerde başım belaya giriyor. Şu feministleri ben bir masaya yatıracağım diye tutturdu konuşalım diye.
Abartma, abartma.
İyi dedim konuşalım ben de ne çektim bu feministlerde, anlat biraz. Ne etti bu feministler sana?
Hayatımda hiçbir feministle hiçbir problem yaşamadım. Şimdi abartma, atma yani. Öyle bir problem olmadı. Hiçbir feministle hiçbir sıkıntı yaşamadım derken şöyle...
Dökül dökül ne yaşadın anlat.
Geçtiğimiz sene, bundan bir sene evvel bir arkadaş ortamında sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Tanımadığım kişiler de var grupta. Bir sohbet geçti, muhabbet geçti. Konu ilerleyince kadının çocuk doğurduktan sonra çalışıp çalışmamasıyla alakalı bir konuya geldi muhabbet. Yani tam olarak böyle gelmedi ama yani konunun gidişatı oraya doğru evrildi. Ben de orada şunu söylemiştim. Demiştim ki bu tabii ki kadının vereceği bir karardır. Yani çalışıp çalışmamak kadının en nihayetinde kendi vereceği bir karar. Ama benim gönlümden geçen şudur demiştim. Eğer bir gün evlenir çocuğum olursa, eşim çocuk yaptıktan sonra ben çocuğumla bakıcılar, yani tabii ki bakıcısı da olur, şeycisi de olur falan ama birebir olarak tam gelişim sürecinde ki biliyorsun yani psikolojide, psikiyatride en ciddi rahatsızlıklar çocuğun gelişim evresinde, daha çocukluk aşamasında ortaya çıkan travmalardan kaynaklanır. Tam o süre zarfı içerisinde ben annesinin yanında olması gerektiğini savunan bir insan. Ama bununla alakalı da kalkıp tabii ki ileride eşime kesinlikle bir baskı yapmam. Yani ben böyle olmasını isterim. Karar tabii ki onundur. Olay budur. Oradan birisi çıktı, bu dedi tamamıyla dedi kadın düşmanlığıdır dedi senin söylediğin. Ya bir kere dedim sen kimsin? Ne anlatıyorsun? Yani ben nasıl kadın düşmanı olabilirim? Yani çocuğumun annesiyle büyümesini istemek kadın düşmanlığı olabilir mi? Kaldı ki ben şöyle bir şey de söylemiyorum. Kesinlikle gideceksin, bu çocuğa sen bakacaksın, çalışmayacaksın, etmeyeceksin. Yani böyle abes bir şey de söylemiyorum. Gönlümden geçeni söylemenin kadın düşmanlığıyla ne alakası var? Bence dedim sen gerizekalısın. Yani bu söylem dedim gerizekalı bir insanın söylemi. Ben de dedim etik olarak gerizekalı insanlarla tartışmıyorum dedim ama bayağı bir gerginlik çıkmıştı masada. Kadın feministmiş bu arada.
Evet ya.
Böyle sonradan şey oldu falan.
Ya tabii feminizm, ya sırf feminizm özelinde değil. Ben genel olarak böyle herhangi bir fikrin biraz da uçları kayan taraflarında hep saçmalıklarında genel olarak çok gülüp geçerim. Var feminizmin içinde de bu tür şeyler var. Yani savunurum canım, ben feminizmi sonuna kadar savunurum.
Savunmayacak mısın sen şimdi?
Kadınların,
Feminizmi değil. Feminizmi ben de savunuyorum. Kadın erkek eşitliğini savunmamak diye bir şey yok zaten.
ya kadın erkek eşitliğinin bir tık ötesinde ama feminizm. Kadınlar erkekler eşittir, hepimiz kardeşiz derse o zaten hümanizme giriyor. O feminizme girmiyor.
Peki sen feminizmin tarifini yap o zaman.
Feminizm kadınların zaman içerisinde erkeklere karşı kaybettiği avantajlarla kendini eşitlemesi durumudur aslında.
E tamam aynı şey. Kadın erkek eşitliği diyoruz biz de.
Aynı şey değil.
E ne?
Bir tarafında erkeklerin daha fazla aldığı haklar var. Bir şekilde bunu tarih boyunca almışlar.
E tamam.
Bu noktada tek
Eşit değilim diyoruz işte. Tamam biz de eşitlik diyoruz.
işte peki hümanizmden farkı ne o zaman?
E ben sana soruyorum. Sen söyledin işte. Farklı bir şey dedim feminizm. Farkını söyle diyorum ben de.
Evet, farkı şu işte. Yani şunu anlatayım o zaman en basitinden. Neden erkek cinayetleri değil de kadın cinayetleri konuşuluyor?
Abi şimdi o işin çok farklı bir boyutu.
Altında çünkü sosyolojik bir farklılık var, bir eşitsizlik olarak bir oluşmuş bir durum var.
Tabii tabii. Orada fiziki bir farklılık da var ama yani.
Yani hem fiziki hem de sosyal bir farklılık var orada.
Tabii.
Daha güçsüz bir tarafın.
Ya şimdi biz
O yüzden birazcık da pozitif ayrımcılıkla eşitlenmesi gereken bir durum söz konusu ortada.
Ben pozitif ayrımcılığa katılan bir insan değilim de. Şöyle, şimdi tabii biz kadın erkek eşitliği diyoruz da biz yasa önünde, adalet önünde, sosyal alandaki eşitlikten bahsediyoruz. Tabii ki insanın fıtratına uygun olarak fiziki farklılıklar tabii ki var. Bunu zaten eşitleyemezsin. Yani kadınların erkeklere üstün olduğu konular var. Erkeklerin kadınlara üstün olduğu konular var. Mesela kadınların erkeklere üstün olduğu konularda çok enteresan bir şey söyleyeyim ben. Silahlarla erkekler çok daha haşır neşirdir değil mi? Ben de çok severim. Ara ara sık sık poligona giderim. Severim yani şey yapmayı. Mesela çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Birçok insan bunu bilmez. Kadınlar erkeklerden çok daha iyi silah kullanır. Bu kadınların doğuştan gelen bir yeteneğidir.
Hı hı.
Nedir? Silah kullanırken elinin titrememesi çok önemli bir avantajdır. Kadınların eli erkeklerden daha az titrer. O yüzden en iyi keskin nişancılar kadınlardan çıkar. Mesela ben poligona kendi erkek arkadaşlarımı götürüyorum, ateş ettiriyorum. Çok saçma sapan yerlere atıyorlar. İlk defa gelen kız arkadaşlarımı götürüyorum. Onlar bir ateş ediyorlar. Çat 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 hepsini hedefte toplayabiliyorlar. Mesela bu kadınların doğuştan bunu şey yapamazsın, değiştiremezsin. Veya ne bileyim fiziki olarak dünyanın en güçlü kadınını getir benim karşıma koy, boks arenasına çıkalım. Dünyanın en güçlü kadını olmasın.
<laughs> Bir deneyelim, bunu bir deneyelim.
O dövebilir. <laughs> Dur git, olmaz.
Bunu bir deneyelim. <laughs>
Dünyanın en güçlü kadını beni döver muhtemelen de. En güçlü kadın olmasa ya normal ortalama bir kadın koy. Seni veya beni ya da herhangi bir erkeği, ortalama bir erkeği boks arenasına dövsün. Bu da erkeklerin doğuştan gelen fiziki üstünlüğü. Bunlar zaten tartışılmaz ya bunlar. Fıtratta olan şeyler.
Zaten mevzu fiziki üstünlük değil zaten. Mevzu sosyal üstünlük üzerine burada.
Tabii.
Yani bir iş yerinde 80 tane erkeğin işe alınıp 20 tane kadının işe alınması. Ortalama beyaz masalı bir iş üzerinde mesela gibi. Bu eşitsizlik bu noktalarda çıkıyor zaten.
Peki şöyle mi? Yani orada şunu doğru buluyor musun sen? Birçok yerde kota koyuluyor. Bu bana yanlış geliyor ama. Bu kadınları aşağılayan bir şey gibi geliyor bana.
Koyulmasa belki 99 erkek olacak ama belli bir o kotalar niye konmuş? Bir şeyin sonucu olarak konmuş. Ki bu kalmış ki milletvekilliğin için bile partiler koyuyor falan.
Bu bana kadınları...
Ki bence de çok saçma bir şey.
Valla bak, bence şöyle bir şey.
Bunun doğal olarak zaten olması lazım.
Ben buna inanmıyorum. Yani bizim kendi şirketimizde çalışan kadınlar erkeklerden daha fazla. Herhangi birisi kota koyduğu için mi? Hayır. Çünkü o iş dalındaki bizim çalışanlarımız hakikaten işlerini çok iyi yapıyorlar. Çünkü kadınlar orada işleri çok daha iyi götürüyorlar.
İşte doğru ama bizim şirketimizde böyle.
Sen işin...
Ülkenin çoğu şirketinde böyle değil işte bu. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor zaten.
Ama ben şirket sahiplerinin kalkıp ya kardeşim işte orada erkek geliyor, kadın geliyor, kadın CV'si daha iyi, yaptığı iş daha iyi, yok biz kadın diye bunu almayalım, erkek diye bunu alalım dediğini sanmıyorum. Oluyor mu böyle bir şey?
İşte alıyor, sıkıntı orada.
Kim alıyor?
Pek çok şirkette bu var.
Hangi kurumsal şirkette bu olur ya Allah aşkına?
Hatta bunun daha da şeyi var. Hadi diyelim aldı. Aynı işi yapan erkekle kadının aldığı maaş arasında bile farklılıklar olabiliyor.
Bu oluyor. Bu yurt dışında da var ama.
Hı hı.
Amerika'da bununla alakalı bir araştırma yapılmış.
Ya işte global olarak da var bu.
Aynı işi yapan şeylerde erkekler bir tık daha fazla maaş alıyor. Bu doğru. Erkeklerin maaş konusunda birazcık kadınlara gereksiz üstünlüğü oluyor ama ya şu an geldiğimiz durum itibariyle hani böyle aklı başında hiçbir şirket sahibinin kalkıp sadece kadın diye bir insanı işe almamakla alakalı bilmiyorum. Belki çok çok böyle Anadolu'nun ücra köşelerinde olabilir de hani böyle İstanbul gibi bir yerde ben sanmıyorum ya. Sen yaşadın mı hiç böyle bir şey? Etrafında duydun mu?
Buralar ne jungle Oytun sen bir bilsen.
Sen hiç etrafında duydun mu böyle bir?
Benim etrafımda neyse ki yok, benim etrafımdakiler Bu konuda belli bir oranda hassasiyet gösteriyor diyelim ama yani genele vurduğumuzda böyle bir dertten muzdarip olan pek çok kişi var.
Yani.
Kaldı ki yani hadi çok burada çok güzel çok güzel güzel feminist övdük. Biraz da tabii işin hani şeyine kayalım hafiften. Bu senin dediğin kısmına kayalım. Aşırı feministlere kayalım. Çünkü ilk kısımda benim adıma çok goy goy malzemesi yok. Orada belli bir eşitsizlik olduğunu düşünüyorum ve kadınların hakkını alması gerektiğini düşünüyorum.
<clears throat> Tabii. Ya bir de şey de var, altın parantez, lafını unutma, şunu da söylemek lazım. Evet, ben çok eleştiriyorum burada radikal uça kayanları ama şimdi o kadar böyle saçma sapan şeyler de yaşanıyor ki işte bu kadın cinayetleri, kadına şiddet bilmem ne falan filan. Bazen bazı kadınlar ister istemez duygusal olarak böyle romantikleşebiliyor. Yani duygusal olarak uç uç şeylere savrulabiliyor.
Tabii etkiye tepki oluyor aslında orada.
O yüzden tabii orada da belki bir miktar anlayabilmek lazım.
Evet, o zaman biz biraz şey kısmına geçelim şimdi. Asıl goy goy onlarda. Böyle Taksim'de toplaşıp elinde pankartla şey grubu var. Neydi?
Ne grubu?
Dur, çok meşhur bir sloganları var onların ya.
Kim bu? Feministleri mi diyorsun? Şeyleri mi diyorsun? Eşcinselleri mi diyorsun?
Yok yok onlarınki.
Gerçi bunlar böyle çok birbirini şey bir çok geçişkenlik olan şeyler bunlar böyle.
Ya o da ayrı bir sıkıntı şimdi yani. Her dezavantajlı kesim birbiriyle el ele kol kol olacak diye de bir şey yok ama Türkiye'de her şey iç içe geçmiş.
Evet. Şimdi şey var. Feminist, vejetaryen, eşcinsel.
Hah, buldum.
Bunlar böyle çok geçişkenlik sağlayan şeyler, türler yani.
Ya evet, o Türkiye'de bence bilmiyorum dünyada da böyle, diğer ülkelerde durum ne durumda diye açıp bakmadım açıkçası ama Türkiye'de çok ciddi bir geçişkenlik var orada ve bu tabii ki belli bir prototip yaratıyor.
Sanki birinin olduğu zaman diğerleri bonus olarak geliyor gibi. Aynen.
Halkların demokratik melisi diyoruz biz bu prototipe. Öyle bir geyik vardır, Ekşi Sözlük geyiği.
Halkların demokratik melisi.
Evet, vegandır, feministtir, işte bilmem ne böyle fix birkaç 3-5 şeyi olur. Sloganı hatırladım. Kadın kadındır, çiçek anandır. Bu <laughs> kadınlar çiçeklere karşı pankartla <laughs> kadın kadındır, çiçek anamdır şeklinde bir sloganları vardı bunların mesela.
<laughs>
İşte bu tiplemeleri konuşmamız lazım bence.
Ya bunlar komik ya.
<laughs>
Ben buna gülerim. Şimdi bu şeyi herhalde herkes güler.
Yani işte onlara çok ciddiye alarak onlar muhtemelen yaparken gülüyordur ama
Anana da çiçek diyor. Kötü bir şey demiyor ki yani burada şimdi.
ya işte hani niye kadınlar çiçektir dersen şimdi niye bu kadar ofansif olmaya gerek yok yani. O kadar ofansif olacak şey karşısında o mu yani takıldığın?
Kadınlar çiçektir kötü bir laf değil ki. Kadınlar çiçektir kötü bir laf değil ki. Ne güzel bir laf işte. Kadınlar çiçek güzel bir şey değil mi? Estetik bir şey.
Erkekler böcektir.
Hı?
Erkekler de böcek.
Erkekler gergedan canım erkekler.
<laughs>
Ama kadınlar çiçektir yani çoğu çiçektir. Kadınların geneli narindir, incedir. Çiçek de estetik bir canlıdır. Kadın da estetik bir canlıdır. Kadınsız olur mu ya?
Ya. Yine işi hemen fiziksel boyuta döktün.
<laughs>
Hemen cinsiyetçiliğini koydun ortaya.
Fiziksellikle ne alakası var? Fiziksellikle ne alakası var?
Bak seni feministlerin önüne atarım.
Bak ben sana da çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bütün canlı türlerinde, hayvanlarda erkek kadından çok güzeldir. Kadın çirkindir, erkek güzeldir. Bir tek insanda kadın güzeldir. Erkek de çirkin bir canlı değildir ama yani kadına göre çok da estetik değildir.
<laughs>
Kadın çok estetiktir. İnsan kadını, insan kadını ne demekse yani <laughs> insanlarda kadın estetiktir.
İnsan kadını.
Doğada öyle değil. Tavus kuşunu düşün. Tavus kuşunun dişisini çöpe atsan kedi yemez yani. Çok çirkin bir canlıdır. Ama erkeği böyle bir açar böyle kimyan şaşar yani. O kadar güzel bir şey. Aslanı gözünün önüne getir. Yeleleri, meleleri. Erkeği çok güzeldir. Dişisi de idare eder.
<laughs>
Ama insanda öyle olmuyor. İnsanda kadın erkekten çok daha estetik.
Hani böyle uç feministlerden örnek veriyorsun. Dur, yeri gelmişken benim de böyle bir tanıdığım Vardı yani, bir tane vardı.
Anım mı oldu?
Onların da mesela feminizm mesela şeye takıntılıydı. Ben kol kıllarımı almam, koltuk altı kıllarımı almam, onu almam.
Abi bu bak iyi açtım bu konuyu. Ben bu konuyu hiç hatırlayamamışım. Böyle tipler de var.
Oo bak verdim zehri.
Yok yok, zehri verdin değil de yani var böyle. Anlat sen de.
Yani anlatayım, bu sürekli bununla alakalı paylaşım yapıyor. Bir de bu tür fikirde olanlar bunu sürekli savunma gereği hissettiği için Instagram'da falan çok proaktif olurlar. Hep bu konuyla ilgili de sırf erkekler istiyor diye kıllarımı almam vesaire şeklinde böyle anti hijyenik <laughs> bazı paylaşımlarda sürekli bulunuyor. Uzun zaman görmedim ben kendisini, bayağıdır görmedim. Geçen gördüm, baktım almış falan, evlenmiş <laughs> evlenmiş böyle gayet normal haline dönmüş.
Ya abi alacaksın, öyle bir mağara kadını gibi yaşanır mı yani? Kıllarımı almayacağım, bilmem neyimi almayacağım, hiç kendime bakmayacağım. Bu sadece kendine bakımın senin şeyle alakalı değil ki. Erkeklerle alakalı değil ki. Şimdi ben kendime bakıyorum. Sadece kadın için bakmıyorum ki. Ben şimdi askere gittim. Askerde kadın mı var lan? Dişi sinek yok. Askere gittiğin zaman. Gene kendine bakıyorsun. Hıyar gibi geziyor muyduk askerde? Duşumuzu alıyorduk, banyomuzu alıyorduk. Kendi kişisel hijyen bakımımızı yapıyorduk. Kadın için mi yapıyorsun bunu? Ay kendin için yapıyorsun yani. Hijyenli olmak, temiz olmak, bakılabilir olmak. Ne bileyim yani hani senin sırf erkeklere karşı bir sorumluluğun yok ki. Erkeklerden vazgeçmiş bile olsan. Kadınlar var etrafında. Kadınlara karşı bir sorumluluğun var. O koltuk altı kılların uzadığı zaman bilmem ne olur. Ter kokarsın, pis kokarsın. Ya bu yani sadece erkekler için yapılan bir şey değil.
Ya
Bunu söyleyen insanı hiç ciddiye dahi almayacaksın. Ya hiç böyle direkt şutlayacaksın gidecek yani.
o işte o kısmı birazcık yani o feminizme biraz fazla kayanlar bir noktada buraya bir kayıyor, sonra bir silkeleniyor, ne yapıyoruz lan biz diye böyle bir herhalde biraz daha mantıklı işin daha böyle sosyal hayat <laughs> kısmına kayıyor ama evet, o kol kıllarıyla ilgili senin fikrini özellikle merak ediyordum.
Tabii canım ya. O hiç. Hiç.
Evet, bu arada oradan bir video geldi hemen kamera arkasından, deodorant kullanmaya karşı olan bir kız videosu izletiyorlar ama ne sürüyor ya öyle bir Limon sürüyor.
Limon.
Ya o feminizmle ilgisi yok ya, o böyle doğal hayatçı tayfa, o ayrı bir yayın konusu.
Kol altını gördün mü? Ya o benim o kadar sakalım yok ya.
Her şeyin Oo.
Benim sakalımdan görüp koltuk altı kılı var yani.
<laughs>
Çok enteresan.
Ya yani kişinin kendi tercihi deyip geçeriz aslında.
Hiç.
Çok bir şey değil. Bizlik bir durum değil ama bunu sıkıntı şeyde sürekli etrafına doğru olan bu.
Bir dakika şimdi.
Siz gidin böyle yapın, böyle yapın. Çünkü doğrusu bu. Erkekler istedi diye almayın kıllarınızı. Kafasında bir garip bir aktivistliği var ama dünyanın en saçma aktivistliği bence.
Ya erkekler istedi diye kıl alınmaz ki. Ben sadece kadınların kılını almasını ise sen de kılını al. Yani koltuk altı kılıyla sen de o Emre bir şey gösterdi.
<laughs>
Video gösterdi. Şimdi senin öyle koltuk altı kılın olsa sana da al derim ya. Böyle koltuk altı kılıyla insan içerisinde dolaşılır mı? King Kong gibi yani.
Değil mi? İnsanı maymundan ayıran bazı temel özellikler vardır diye.
Olacak iş mi hani? <laughs> Evet yani hani bir evrimsel süre zarfı içerisinde bizim edindiğimiz bazı alışkanlıklar var. Bunlar güzel alışkanlıklar. Yani hijyenik alışkanlıklar. Bunlara uyalım, bunlara riayet edelim. Bunlar sadece erkekler istiyor diye değil.
<laughs>
Toplumsal yaşamın bir kuralı olduğu için bunlara uymakta fayda var. Temiz olmak, bakılabilir olmak, hijyenik olmak sadece erkeklerin istediği değil, toplumun istediği bir şey.
Peki, şimdi bugün feministleri konuştuk. Aslında çok da tartışmalı bir yayın olmadı. Hani 3 aşağı 5 yukarı birçok konuda seninle yine hemfikir olduk ama bu konuya da bir değinmiş olduk.
Hı hı.
Yani konu listemizde vardı.
Bir değinelim, bir şey rahatlasın.
Evet, bir değinmiş olduk. En özetinde şunu söylemek lazım. Hangi fikri savunursanız savunun. Tabii ki savunacağınız fikirler olacaktır. Ama hiçbir fikirde radikal uca bence kaymamakta fayda var. Çünkü hangi fikirde radikal uca kayarsanız ister istemez garip bir kafa yapısına sahip olmaya başlıyorsunuz ve o da sizi toplumdan giderek ayrıştırmaya başlıyor diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tabii ki YouTube kanalına abone olun. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Oğlum çiçek anandır <laughs> deme, çiçek babandırmış ya onun doğrusu. Kadın tanınır, çiçek babandır.
Demin diyorum ama çiçek anandır biraz saçma oluyor.
<laughs>
Çünkü iltifat gibi oluyor.
Ya.
Çiçek babandır.
Yine kendi içinde bir çelişki.
O da güzel.
Evet.
Bana birisi çiçek dese ben problem çıkarmam. Çiçek gibi çocuk dese.
Deve dikeni gibi adamsın.
Ha?
Deveyi diken.
<laughs>